Obby, yani daha doğrusu kaykay yapacağımız parkur bisiklet oyununa benziyor ve burada bak. Aa bak hareketler de yapabiliyormuş he, harika. Evet arkadaşlar, ve bu oyunda yapacağımız şeyler çok basit. Yapacağımız şey parkur yaparak. Bak zıplıyorum ya. Harika zıplıyor. Bak şöyle zıplarım. Of var ya, harika ya. Q'ya basıyorum. Hayır, aşağı düştüm. Q'ya basacaktım, tam aşağı düştüm. Q'ya basayım bak bir saniye. Oo bak harika. Oo bak şu Q'ya tıkladığım zaman yukarı harika gidiyormuşum he. Bak şimdi hızlandırma. Şöyle harika. Şimdi şöyle hızlıca gideyim. Uf. Aa, lazerlere dikkat. Lazerlere dikkat. Lazerlere düşmeyelim. Ha, tamam, burası kolaymış. Tamam, abi geç şöyle. Tamam harika. Ay tamam. Bu harika. Tamam. Checkpoint'i aldım. Şöyle zıplayayım. Tamam. Q'ya basmam lazım. Ha. Abi umarım kötü bir şey yapmaz. Şöyle gidiyorum yandan. Evet. Sol. Sağ değmeyeceğim lazerlere. Tabii değmedim. Yani böyle. Ama sonra işler gidecek zorlaşacak arkadaşlar. Bu aralar artık akşamları video çekiyorum. Çünkü e, bu yaz, yani bu hava iyice çok abartıldı. Hava aşırı sıcak ve bu yüzden de video çekmeyi akşamları yapıyorum. Akşam hava soğuyor. Eğer sizin orada hangi memleketten bizi izliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Ankara'dan videoyu çekiyorum. Afrika sıcakları ta buraya kadar geldi. Türkiye'ye doğru. O yüzden gece video çekeyim ki yani sabah e, video çektiğim zaman bu bilgisayar batarya ömrünü sıcaktan dolayı azaltıyor arkadaşlar. O yüzden siz de bu sıcakta lütfen dışarı çıkıp oynamayın. Akşamları çıkıp oynayın. Çünkü sıcakta bayılıp e, yerde e, sürünürsünüz. O yüzden sağlığınız için lütfen akşamları çıkın. Yani benim önerim ama siz nasıl isterseniz. Şimdi şuradan bir atlayayım bak. Atladım. Şu borunun içinden geçtim. Şu yaya geçidinden de. Arkadaşlar bu arada Instagram adresimiz de var. Başaklar Oyunda Reels videosu içerik üreticisi diye bir şey var. Oradan beni takip etmeyi unutmayın. Sahte bir hesap var, o hesabı sakın takip etmeyin. Çakma olduğu için. Benim hesabım, yani benim hesabım profil fotoğrafı. Ama e, profil fotoğrafında benim e, kanalımızın logosu çok iyi çıkmamışsa o benim e, profil fotoğrafım değildir. Yani e, şeyden gönderiler kısmından bakabilirsiniz. Tam kadro Instagram'dayız diye bir gönderi paylaşmıştım birkaç ay önce. Oradan bağlantıya tıklayıp takip edebilirsiniz beni. Takip etmeyi unutmayın. Yakında üç yüz abone olacağız. Başaklar Oyunda üç yüz abone olacak.
Şimdi şöyle bir zıplayayım. Şimdi böyle gideceğim. Allah bak. Uf, uçtum. Uçtum. Bir saniye. Aa, şurada taş var. Taşa dikkat edelim. Taşa dikkat. Çarpma bana. İnşaat alanı. Buradan çıkıyoruz. Çocuk aşağı düştü. Tamam böyle. Buradan böyle. Şuradan uçacağız. Kesinlikle Q'ya basıp uçacağım. Tamam. Şimdi Q'ya basayım mı? Aa, burada olmuyor. Tamam. Dik yokuşlarda oluyormuş. Lazerler var. Geçtim. Hızlı hızlı geçiyoruz. Şöyle zıpla. Lazerlere değmeyeceğim. Dikkat et. Abi tamam. Abi şöyle tamam. Evet, lazerlere geldik. Yine bir lazer. Değil mi? Tamam. Cız olacaktım az kalsın. Arkamdaki lazerlerden dolayı. Kaykay obby. Yıllardır obby oynamıyordum ben. Sonunda bir obby oynadık. Aa, gene orada bir kırmızı bir şey var. Çarpmayacağım ona. Tamam, çarpmadım. Lazerlerin üstünden de zıplarım. Evet. Buradan zıplayacağım şimdi. Ah tamam. Zıpladım. Aa, yine lazerler var. Büyük aşağı düşme. Aşağı düşme demiştim. Aşağı düştüm ya. He. Oy, değiyordum az kalsın. Tamam böyle. Sakince. Bundan atlarım. Tabii değmem. İşte böyle. Tamam. Aa, ıskaladım, dur. Buradan gitmem gerekiyor. Tamam, gidiyorum. Arkadaşlar abone olmayanlar varsa abone olmayanlara söylüyorum. Oradan sırıtarak izliyorsan şimdiden abone olman lazım. Abone olmasan bu videoyu izleme. Abi abone olmayın. Abone olun ama olmayanlar kesinlikle izlemesin. Abone olmayanlar. Yakında üç yüz abone olacağız. Başaklar Oyunda YouTube kanalı üç yüz abone olacak. Allah bak zıpladım. Roblox diyor. Ay. Kaykay yerindeyiz ya. Harika. Bak yine aynı şey gibi. Zıplayacağım. Şöyle de zıpladım. beş. Şöyle. Oy oy geçtim. Tamam, buradan böyle. Lazerlere değmeyeceğim. Bunu zıplayayım. Zıpladım. Zorlaşıyor evet. Evet şey yaptım. Bak çarpıp. Değme bana. Değdi bana. Hayır ya. Şu nesin sen, top musundur? Yaya geçti. Dikkat ol. Araba geçer gibi buradan da top geçiyor. Toplara çarpma. Boks makinesindeki şey, yumruk atıyoruz o şeye. Tamam, böyle zıplarsın. Harika.
He, bu borudan da geçiyormuşuz he. Harikaymış. Arkadaş şu araya çarpmadan dikkatli geçiyorum. Yokuş kullanılabiliyor mu? Aa, hızlanıyormuşuz burada. Şunlara değme, şunlara değme, şunlara değme. Abi tamam. Hızlı gidiyorum, hızlı gidiyorum. Tam buradan da böyle. Lazer var yanına. Geç. Şuradan da şöyle atla. Geçersin. Hadi ya. Checkpoint'i Checkpoint almam. Unutuyordum az kalsın checkpoint'i. Checkpoint'i almıyordum az kalsın. Düşünüyorum bazı şeyleri bu arada ya. Videoda arkadaşlar. Ay o top bana çarpmasın. O top geliyor. Top geçti. Geç. Frenleme şeyi de şeymiş he. Bak. Duruyorum mu? Arka ayağını sürtüyor. Ah dikkatli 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 tamam. Oy tamam. Buradan böyle. Şimdi böyle geçiyorum. Arkadaşlar. Dikkatli olun. Lazer var. Lazer. Lazer var. Tamam geçtim. İnşaat bölgesi. Oy şu topa dikkat et. Tamam. E bir bu kolaymış ya. Ama kolaymış diyoruz da sonra zorlaşıyor yani işler. Aa lazer var. Lazer var. Değme bana. Değdi bana lazer. Aa. Abi niye burada videolarda çok bağırıyorum ve çok şey diyorum. Her videoda bağırıyorum arkadaşlar. Tamam. Cız doldum cız. Şu dönen şey de beni aşağı atıyordu az kalsın. Aa orada bir yer var. Aa yoksa parkurun sonu mu orası? Ay dur düşüyordum. Tamam. Q'ya tıklayayım mı? Oo. İkinci dünyanın kilidini açtın. Dünya iki ışınlanmak istiyor musun? Teleport diyorum. Hadi bakalım ışınlanacağız. İkinci dünyaya ışınlanıyor. Aa ikinci dünya. Karlı dağların olduğu yere geldik. Tamam. Ha, tamam. Burası direkt yanlış, e, doğru seçim değilmiş. Arkadaşlar tamam, buradan böyle lazer, buz lazerleri var. Oy bak sesleri harika geliyor. Tamam buradan böyle geçiyorum o zaman. Tamam. Şundan böyle. Bundan böyle. Şuna dikkat edelim bu buza. Allah. Aa bunlar patlıyormuş. Bunlar kaydırıyormuş. Bir saniye neymiş bu? Aa bunlar kırılıyormuş ya. Bunlar tuzak. Bak bir kere dokunduğum zaman sonra direkt aşağı düşüyormuş.
Buzlar kırıldı. Aa, şey var. Tamam, havalandırmadan atlattık. Ay düşüyordum. Şöyle. Ay düştüm aşağıya. Tamam, buradan geçiş böyle o zaman. Kamera da oynuyorum şu an. Tamam böyle. Lazerlere dikkat. Oy ay dur. Sakın sakın ölme. Tamam. Burayı böyle geçiyorum o zaman ben. He, aşağı düşersek de lazerlerin olduğu yerden. Ay kırılıyor bunlar. Aşağı düşeceğim. Evet, inşaat bölgesinden. Ay. Buz lazerlerine değmiyorum. Allah değme onlara. Değme. Değme. Dikkat et. Bunlar kırılıyor mu? Yok, kırılmıyor galiba. Tamam, uçtum. Kuş oldum uçtum gökyüzüne. Buradan geçiyor. Of. Harika bir ses. Buz pateniymiş gibi. O küçük araya dikkat ettim. Tamam, böyle böyle. Harika. Uçtum. Tamam, ben burayı böyle geçtim. Tamam, bundan böyle geçeceğim o zaman. Aşağı kayıyor kayıyor burası. Tamam, ben buradan böyle geçtim. Tam buradan uçacağım o zaman direkt. Ama direkt mi uçacağım? Tamam. Uçamadım ama neyse. Oy. Tamam. Of. Gidiyordum az kalsın. Dikkat et. Tamam, geçti. Gidelim buradan arkadaşlar. Oğlum arkadan geliyor mu? Tamam, gelmiyormuş. Kaykay yarışları. Burayı bitirdikten sonra video kapanır. Oy. Dikkat et. Tamam, buraya geçerim. Kolay. Aa, dikkat et. Ay buralar kaygan, kaygan burası. Tamam, dikkat et. Tamam, burası böyle. Aşağı kaydım. Tamam, buradan böyle. Ay ona dikkat et. Ona dikkat et. Aşağı düştüm. Bu videoyu bitirebilir miyim bilmiyorum ama parkurun sonuna kadar bu video devam edecekse tabii. Zorlaşıyormuş demek ki ya gittikçe. İlkten kolaydı.
Tamam, değmedim. Aa, bir saniye. Çıkabiliyor muyuz buradan? Hayır. Burası çok kaygan ya. Oy, tamam, ucundan geçtim. Tamam, buradan böyle o zaman. Bir dakika. Ay, değme, tamam. Değmeyeceğim. Hiçbirine değmek istemiyorum. Çok kötü. Ay, bunlar da gidiyormuş. Allah, giden zeminler. Kırılan zeminler. Altında lazerler var. Kaygan. Geç. Ay. Tamam. Değdim ama aşağı düşmedim. Buradan böyle. Şöyle de gidiyorum artık. Aşağı kay. Aşağı düş. Aşağı düş. Ha tamam. Aa, aşağı düştü çocuk. Aa, düştü mü? Ay, ben de düşüyordum az kalsın. Uç. Hayır. Değme. Hayır değme. Hayır değme. Sakın ona değme. Tamam böyle. Düz gidiyorum o zaman böyle. Ay tamam. Zıpla. Buradan git. Tamam. Kolay. Kaygan. Zıplarım böyle. Ve şöyle gidiyorum. Zıpladım. Evet. Ay, arkamdan geliyor lazer. Şimdi böyle. Allah, arkadan böyle. Ay tamam, değme değme değme, hiçbirine değmeyeceğim. Tamam. Aa, ama bu olmaz ki, yine aynı yer. Daha bir sürü var galiba ya. Aa, şurası galiba bitiş çizgisi. Bundan sonra başka bir yere geçiyoruz o videodan sonra bence. Tamam böyle. Böyle geçiyorum. Kaygan. Bir sürü ses geliyor. Ay tamam. Uçtum. Geliyor mu arkadan? Gelmiyor. Zıpla. İnşallah arkamdan gelmezler ya. Arkamdan geliyorlarsa yarış yapacağım onlarla. Tamam, buz lazeri. Değme lazerlere. Tamam. Oy tamam. Aa, çocuk var. Çocuğu geçeyim. Hadi yarış yapalım kanka. Hadi birlikte yarış.
Oradaki şeye değmek istemiyorum ama. Aa, ağaç, ağaca takıldı. Ağaca takıldı, önden ben gidiyorum. Ay geliyor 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 geliyor. Kaç. Aa, aşağı düştüm. Hadi düş aşağı, kapat. Ay arkamdan geliyor galiba ya. Aa ben onun önündeyim. Hayır. Ay şimdi geçtim. Hayır ya, geçemedim. Ama o da aşağı düştü. Tam o aşağı düştü. Hadi hızlı. Hadi hızlı. Boşluklara düşme. Boşluğa düşme. Çocuk bekliyor lazeri. Ya değmedim ki. Neyse oğlum artık yarışı kapatıyorum ben ya. Çok kaygan burası. Hem de aşırı kaygan. Aa, havalandırma şeyleri var. Bizi itekliyorlar. Bitişe ben varıyorum. Bitişe ben varıyorum. Hayır. Değdim. Tam böyle. Bundan da şöyle. Heh. Aa, bitiş çizgisi orada, bitiş çizgisi. Kaçırmayacağım onu ve evet. Üçüncü dünyanın kilidini açtık arkadaşlar. Bakın burada daha önce kazananlar varmış ve bu oyunun sonuna geldik. Bakın yapamadım bir saniye. Şimdi yapacağım. Belki yap olur mu? Olmadı. Neyse arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum bu kaykay halimize. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay.